Aşk için yaşamam şimdi.
Damla açacak mı?
Aşkın yerlisiyim ben,
Damlacım açacak.
Açacak mı? İyi, bekleyelim o zaman.
hem de göçmen.
Arkadaşlar Damla'yla konuştum.
Medcezirim ben derinden.
Dedi ki geliyorum dedi.
Aşkın yerlisiyim ben, hem de bir göçmen. Medcezirim ben
Geliyorum dedi. Geliyorum.
Geliyorum Furkancığım demiş.
derinden. Hayalim büyük beden,
Aha Damla yayın
Gerçek yani.
üzülmem.
açtı ta. Ta Damla yayın açtı.
Seneye de kurarım ben.
Yani siz Damfur'a odaklanın, boş verin.
Düşünmem, kendimden geçtim aşka düşerken.
Ben şimdi hazırlanıyor işte, anla sen.
Hem gerçek hem de yarı düşünmem.
Furkan senin yayına gelirken niye bu kadar hazırlanıyor kanka?
Hayalim büyük beden, üzülmem.
Ben merak ettim yani, daha gece yani abi. Mesela bak ben eve geldim, saçım başım dağılmış yani.
Seneye de kurarım ben. Düşünmem, kendimden geçtim aşka düşerken. Hem gerçek hem de yarı düşün ben.